Evet, toplam 8 tane sorumuzun olduğu kazanım testini çözeceğiz arkadaşım. Periyot ve grafiklerle ilgili. Birinci sorudan itibaren başlıyorum. Yukarıda grafiği verilen fonksiyon aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşım biz burada sinüsün periyodunu bulurken şunu yapıyorduk değil mi? Sinüs ax artı b şeklinde olduğu zaman kuvvet 1 zaten. Kuvvet tekse 2pi bölü mutlak değer a yapıyorduk. 2pi mutlak değer a. Ve bizim burada periyoda dikkat ediyor musun? Periyot ne? Pi. Sıfırda başlamış, pi'de bitmiş. O zaman bunun pi olması için şu pi'leri götür. A'nın da mutlak değerinin ne olması lazım? 2. Yani A'nın burada 2 olması lazım. Şıklara bakarsam 2x'li olana bakacağım. Yani Adana gitti, Bursa gitti, Edirne gitti. Denizli ile Ceyhan kaldı. Şimdi ona da şöyle karar vereceğim. Tamam, sinüsün içi 2x olacak. Onu bulduk. Şimdi burada dikkat edersen eğer bu sinüs x olsaydı sinüs x eksi 1 ile artı 1 arasında değerler alırdı. Bu simetrik bir fonksiyon. Nedir? Eksi 2 ile artı 2 arasında değerler almış. Eksi 2 olduğunu nereden biliyorum? İşte dediğim gibi simetrik bir fonksiyon olduğu için şurada da eksi 2 değerini alacak. Grafik yukarıya doğru çıkarılmamış. O zaman bunun aralığının 4 birim olmuş. Normalde eksi 1 artı 1 2 birimdi. Şimdi 4 birim olmuş. Demek ki 2 ile çarpmış. Hani onun için cevap D seçeneği olabilir arkadaşım. Bir de istersen değerler ver. Mesela sinüs 0'da 0 olacak. İşte pi bölü 2 ile pi bölü 0 arasında pi bölü 4 var. Pi bölü 4 yazdığında 2 olacak. Hani bu değerleri de yerine yazıp yine görebilirsin. Cevabımız buradan D seçeneği geliyor. Evet, şimdi ikinci örnekteyiz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonunu vermiş bize. F fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bak şimdi normalde biraz önce biz kosinüs x'in grafiğini çizmiştik. Kosinüs x'in grafiğinde şöyle bir C harfiyle başlar arkadaşım. Orijinin olduğu yerde. Sonra bu grafik bu şekilde devam eder. Şimdi böyle devam eden bir grafikten bahsediyoruz. Hadi bu tarafını da çizelim. Normalde bu kosinüs x'in grafiği. Şimdi kosinüs x'i dikkat ediyor musun? Eksiyle çarpmış. O zaman eksiyle çarpıyorsa bu sefer bu fonksiyonun simetriğini alacağız. Nereye göre? X eksenine göre simetriğini alacağım. Yani yukarıdakiler aşağıya, aşağıdakiler yukarıya gidecek. O zaman bu yukarıdaydı. Şimdi böyle aşağıda olacak. Bu sefer yukarıdan bu şekilde devam edecek grafik. Ve böyle gelecek şu şekilde. Tekrardan bu şekilde burada yazabiliriz, çizebiliriz. Tam bu da eksi kosinüs x'in grafiği. Şimdi bu eksi kosinüs x'in grafiğini de normalde birden geçerken şimdi eksi birden geçecek. X eksenine göre simetrik aldığımız için. Daha sonra bunu bir birim yukarıya taşıyoruz.
O zaman bunu bir birim yukarıda taşırsam bu sefer orijinden geçecek şöyle. Orijinden geçen yukarıya doğru giden bir grafik oluyor. Yani normalde burası x ekseni iken burası bir doğrusu olacak. Yani şöyle giden bir grafik olacak sevgili arkadaşım. Şurası 1 oluyor. Peki şu tepeyi de çizebilirim istiyorsan. Evet. Şimdi bu 1'in üstünde bir grafik olması gerekiyor. Normalde sıfırla aldığı değerler 1'in üstünde, bayağı üstünde 2 gibi olması lazım. O zaman şu Edirne'yi gördün mü? Bak Edirne oluyor. 2 birim. Yani normalde şu tepe noktası neydi? Şurası 1'di. Şimdi ise 1 birim yukarıya aldıysam bu sefer 2 birim olması lazım. Ve orijinden geçecek. Edirne 2 ama Edirne'deki gibi değil. Grafiğe dikkat edersen çünkü eksi kosla çarpılmış. O zaman çünkü bu bizim grafiğe dikkat et. Yani orijinde kollar aşağıya doğru olması lazım. Edirne gitti. Ceyhan'a bakıyorum. Evet, Ceyhan bu grafiğe benziyor ama Denizli benzemiyor. Çünkü bir değerini almış. Orada iki değerini alacaktı. Denizli gitti. Zaten Bursa'ya bak bakalım. Bursa'da da grafik yukarıya doğru, bizim aşağıya doğru olması lazım. Pi bölü 4'te bir değerini mi alıyor? Hayır. Normalde 45'te pi bölü 4'te hangi değerini alır? 45'te bir değerini almaz. Hani burada da 45 yazsan zaten kök 2'li bir değerler gidiyor. Adana'da gitti. Hangisi olabilir diyor. Evet, buradan arkadaşım x ekseninde teğet olduğu nokta mesela 0. Pi'de en büyük değerini alıyor. Bak pi'de hangi değer alır biliyor musun? Onu yazayım sana. Kosinüs pi nedir? Kosinüs pi 180. Kosinüs 180'de eksi 1 değerini alıyordu. O zaman 1 eksi eksi 1 olduğu için burası ne oldu? 2 oldu. 2 değerini alabiliyor. O zaman demek ki pi'deki değeri 2. Evet, Ceyhan olabilir. Zaten çizdiğimiz grafikte Ceyhan'a benziyor. Yani şuraya da 1'i çeksek olur. Evet, buradan ikinci sorunun cevabı Ceyhan geldi. Evet, üçüncü sorudayız. Şimdi arkadaşım verilen değerleri yerine yazıp bu fonksiyonun grafiğinin hangisi olduğunu görebilirsin. Çünkü 3pi bölü 2 yazdığında 2 olmuş. Pi yazdığında 0 olmuş. 2pi yazdığında 0 olmuş. 0 yazınca 0 olmuş ama ben burada sana tam oradan çözebilirsin. Artı olarak şunu anlatayım. Şimdi dikkat eder misin? Bak 0'da başlamış grafik. Şurada başlamış, buraya gelmiş, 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 gelmiş. Nerede bitmiş? 2pi'de bitmiş. O zaman periyodu 2pi. Yani periyodun kesinlikle 2pi olması lazım. Onun için şunu eledik. Çünkü bunun periyodu pi'di değil mi? 2pi bölü mutlaka yapınca pi geliyor. Bu da aynı şekilde. O zaman bu 3'ü kaldı. Şimdi bu üçünde de dikkat edersen sinüs x'in grafiği. Normalde biz konu anlatımının başında sinüs x'in grafiğini şu şekilde vermiştik. Sinüs x bu şekilde geliyor. Böyle devam ediyordu. Dikkat edersen bu grafik bununla alakalı değil. Biraz böyle ters dönmüş gibi. O zaman grafik arkadaşım eksiyle çarpılmış. Yani y eksenine göre, x eksenine göre simetriyi alınmış. O zaman x eksenine göre simetrini alırsam yukarıdaki aşağı, aşağıdaki yukarıya gitti. Böyle bir grafik. Şimdi burada Şunu düzeltelim. Şöyle aldık. Bu şekilde geldi. Böyle bir grafik oldu. Şimdi bu eksi sinüs x'in grafiği. Şu da sinüs x'in grafiği. Şimdi bizim grafik evet dikkat edersen alt taraftaydı ve bu şekilde giden bir grafikten bahsediyoruz. Ben şunun devamını da çizeyim olmazsa. Bu tarafta bu şekilde bir grafik olacaktı. Bu grafiğe benziyor. Evet tamam. 2 ile çarpmış. Şimdi 2 ile çarptığı doğru mu? Evet doğru. Niye? Şundan dolayı arkadaşım normalde 2 değerini almış ya. Bizim sinüs x grafiğinde alabileceği maksimum değer neydi? 1'di. Burada 2 almış. O zaman fonksiyonu hem 2 ile çarpıp hem eksi ile çarpmış. Yani fonksiyonun boyunu 2 kat, sinüsün fonksiyonunu 2 katına çıkartmış. Bir de simetriğini almış, aşağıya almış. Onun için cevap A seçeneği. Dediğim gibi yine 3pi bölü 2 270, sin 270 eksi 1. Eksi 1 koyduğum zaman burası 2 yapıyor. Hani A şıkkı buradan da değerleri sağlatarak da görebilirsin sevgili arkadaşım. Evet, dördüncü sorudayız. Yine değerleri yerine koyup bulabiliriz. Mesela şöyle 90'ı görüyor musun? Bak hepsinde 90 90 var genelde. Dördünde de 90 var. X yerine 90 yazalım. Hangisi olabilir diyor bize grafik. Şimdi x yerine 90 derece yazdığım zaman şöyle oluyor. 2 artı sin 90. Şimdi sin 90 neydi? 1'di. 2 ile topla. Buradan 3 geldi. O zaman 90 yazınca 3 olması gerekiyor. Evet, C şıkkında 90 yazınca 3 olmuş. Bu 1. 2. Sinüs x'in normalde değeri neydi arkadaşım? Sinüs x eksi 1 ile artı 1 arasında değerler alıyordu. O zaman bunu neyle toplamış? 2 ile toplamış. 2 eklersem burası 1 olur. Burası 2 artı sinüs x olur. Evet, buraya da 2 eklersem burası ne olur? 3 olur. 1 ile 3 arasında değerler alması lazım. Yani maksimum değerinin 3 olması gerekiyor arkadaşım. Onun için cevap C seçeneği diyebiliriz. Evet, 5. soru. Dik koordinat düzleminde 0,1 kapalı aralığında tanımlı bir fonksiyon verilmiş. Buna göre üçgenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi biz burada üçgenin alanını bulmamız için taban çarpı yükseklik bölü 2 yapmamız lazım ki yüksekliği biliyoruz, tabanı bilmiyoruz. Tabanı bulmak için de şuradaki B noktasındaki değerini bulmamız lazım. Şimdi onun için de fonksiyona gidip soralım. Yani sen ne zaman 2 olursun diye. O zaman 2 çarpı sinüs 2x ne zaman 2 olur? Bunlar sadeleşti. O zaman buradan sinüs 2x eşittir ne oldu? 1 oldu. Sinüs 2x'in 1 olması için 2x'in ne olması lazım? 2x'in 90 olması lazım. O zaman sin 91 çünkü. O zaman 2x 90 ise x buradan ne geldi? Pi bölü 4 geldi. O zaman burası pi bölü 4'müş arkadaşım. Şimdi tabanı hesaplamak için ne yapacağım? Pi'den pi bölü 4'ü çıkaracağım. Pi'den pi bölü 4'ü çıkarırsam buradan ne elde ederim? 3 pi bölü 4 elde ederim. Taban çarpı yükseklik bölü 2 bize alanı veriyordu. O zaman alan nedir?
Alan şu. Taban 3 pi bölü 4 çarpı yükseklik 2 birim bölü 2. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2. Şunla şu arkadaşı sadeleştirdim. Burada 2 kaldı. O zaman 3 pi bölü 2'den 3 pi bölü 2 bölü 2'den 3 pi bölü 4 bulurum. O zaman cevabımız buradan C seçeneği gelir. Evet, gelelim 6. soruya. Şimdi fx eşittir a artı b çarpı sinüs x fonksiyonun grafiğinin bir kısmı verilmiştir. Buna göre a çarpı b çarpı c çarpımı kaçtır diyor bize. Şimdi arkadaşım burada ilk önce şuna bakalım. 0 verince 1 değerini almış. O zaman x yerine 0 verince 1 değerini alıyorsa demek ki burası komple 0 diyorum. Sin 0 0 ya. 1 değerini aldığı için a buradan 1 geliyor. X yerine 0 yazdım. Sin 0 0 oldu. Burası 0. O zaman a eşittir 1 geldi buradan. A'yı bulduk. Şimdi a yerine 1 yazalım. B'yi bulacağız. B'yi bulmak için de şöyle bir şey yapabilirim arkadaşım. Şimdi neydi? A1. 1 artı b çarpı sinüs x. Sinüs x fonksiyonunun alabileceği en büyük değer 90'da. Şimdi x yerine 90 yazarsam yani f'in içinde pi bölü 2 yazıyorum. 90 yazdığım zaman 1 artı b çarpı sin 90. Şimdi sin 90 neydi? Sin 90 1'di. Şimdi burası 1 o zaman. Yani b artı 1'de en büyük değerini alıyor. Grafiğe bakar mısın? B artı 1'deki değeri kaç olmuş? 3 olmuş. O zaman b artı 1'de 3 değerini alıyorsa b buradan ne geldi? 2 geldi. O zaman b'yi de buradan 2 bulduk sevgili arkadaşım. A1, B2. Şimdi C'ye bakacağız. C'de dikkat ediyorsan bak x eksenini kestiği nokta, x eksenini kestiği noktayı bulmak için de y'ye 0 verilir. Şimdi fonksiyona tekrar gidelim. Fonksiyon şöyle. Y eşittir fx eşittir 1 artı b çarpı demişti ya, yani 2 çarpı sinüs x oldu. Grafiğimiz bu. Buna gidip soralım. Ne zaman hani 0 değerini alıyor? O zaman diyeceğim ki 1 artı 2 tane sinüs x eşittir 0. Bunu karşıya attığım zaman 2 tane sinüs x eşittir eksi 1. Buradan sinüs x eşittir eksi 1 bölü 2 geldi. Şimdi sinüs x'in eksi 1 bölü 2 olduğu yer. Üçüncü bölge demek ki. Geniş açı. Yani genişten de büyük açı pardon. Üçüncü bölgedeki açı 180'den fazla. Şimdi şöyle anlatayım. Sinüs 30 neydi? 1 bölü 2 idi. O zaman bu eksi 1 bölü 2 olduğu için 180'e 30 eklenmiş. Yani 210 derece. O zaman buradan da x eşittir 210. Yani c eşittir 210 derece geliyor. Şimdi 210 dereceyi de şöyle yazabiliriz. 7 pi bölü 3 pardon 7 pi bölü 6 30'du. Şimdi pi bölü 6 30'du. 7 ile çarpınca ne oldu? 210 oldu. O zaman 7 pi bölü 6 oldu. Ya da derece bölü 180 eşittir radyan bölü pi'den de çevirebiliriz. O zaman C de buradan 7 pi bölü 6 geldi. Şimdi bana diyor ki A çarpı B çarpı C kaçtır? A'yı biliyordum. A1. B'yi biliyorum. B2. C'ye bakıyorum. C ne? 7 pi bölü 6. O zaman buna da 7 pi bölü 6 dedim. Sadeleştirdiğimde 2 ile 6'yı buradan da 7 pi bölü 3 yani D seçeneği geldi sevgili arkadaşım.
Evet, 7. soru. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir fonksiyon verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Öncelikle şu üçüncüden başlamak istiyorum. Arkadaşım bunun görüntü kümesi eksi 2 artı 2 kapalı aralığıdır. Doğru. Niye? Normalde sinüs fonksiyonunun görüntü kümesi eksi 1 ile artı 1 arasında değer alıyordu. Bu eksi 1 ile artı 1 arasında değer alıyorsa 2 ile çarpıldığı için ne olacak? Eksi 2 ile artı 2 arasında değer alacak. Yani doğru. Şimdi diğerine bakalım. F'in içinde 100 yazdığında f'in içinde 4 yazdığına eşit oluyormuş. Şimdi şöyle diyelim o zaman, yazalım bunu. Periyoduna baksak aslında periyot, evet, periyottan gidersem daha iyi olacak. Çok güzel. Şimdi periyot nedir? Periyot şu. Sinüsün periyodunu bulurken üstü tek, kuvveti tek olduğu için 2pi bölü x'in katsayısı diyorduk değil mi? X'in katsayısına baktım pi bölü 3. 2 pi bölü pi bölü 3. Bak şunlar gitti. Yukarıya at 6 geldi. Ha, bunun periyodu 6'ymış. 6'da bir tekrar ediyormuş. O zaman ben şöyle bir şey yazsam. F4 eşittir. 6 eklesene buna. 6 eklediğin zaman ne oldu? F10. Ondan sonra 6 ekle. F16. Aslında şöyle bir şey. Ben buraya ne yazarsam yazayım. 6'ya böldüğümde kalanın ne olması lazım? 4 olması lazım. Şimdi 100'e bakıyoruz. 100'ü bu şekilde devam edebiliriz ama gerek yok. Yani 100'ü ne yapıyorum? 6'ya bölüyorum. İşte kaç defa var? Atıyorum 16 defa var. Burası 96 oldu. Kalan 4 oldu. Evet, sağladı. O zaman F100 F4'e eşittir. Doğru. Şimdi F1 ile F2'yi bulacağız ya. Götürüp 1 ve 2 yazalım ya. Tamam mı? Şimdi ikincisini burada çözeyim. Şimdi F1 nedir? F1 çarpı F2 bulmaya çalışalım. Şimdi x yerine 1 yazıyorum. 2 çarpı sinüs pi bölü 3 oldu burası. Hani 1 yazınca. Daha sonra 2 yazınca sinüs 2 pi bölü 3 oldu. 2 pi bölü 3. Tamam. 2 çarpı sin pi bölü 3. Sin 60 yani kök 3 bölü 2 çarpı sin 120. Sin 120 de sin 60'a eşitti. O da kök 3 bölü 2. Şu ikiler gitti. Kök 3'te kök 3 çarptım 3. Buradan da ne geldi? 3 bölü 2 geldi. O zaman ikincisi de 3 bölü 2 olacaktı. İkincisi yanlış arkadaşım. Yani pardon, bir de orada 2 vardı değil mi? Doğru pardon. Bu da doğru. Neden biliyor musunuz? Çünkü başında 2 çarpanı varmış. Ben onu yazmamışım. Bir tane daha 2'miz var. Çarpı bir daha 2 yaptığım zaman, yani şuraya da 2 yaptığım zaman evet cevap ne geliyor? 3 geliyor. Yani Edirne hepsi doğru oluyor sevgili arkadaşım. Peki. 8. soru ABC gerçek sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde kosinüs x, kosinüs 2x, kosinüs 3x fonksiyonların grafiklerinin bir bölümü verilmiş. Buna göre hangi renkte hangi grafik var onu bulmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşım ben burada periyottan gideceğim. Şimdi ilkinin periyodu zaten kosinüs x periyodu 2pi idi.
Şimdi ikincisinin periyoduna bakalım. Kuvvetler tek olduğu için 2pi bölü mutlak a. X'in katsayısında ne var? 2 var. Sadeleştirdim. Buradan ne buldum? Pi buldum. Üçüncüsüne geliyorum. 2pi bölü mutlak a. Mutlak a burada ne? 2pi bölü 3 buldum. Evet. Şimdi bir tanesi pi bölü 3 60 120. Bir tanesi 360'da bir tekrar ederken biri 180'de biri 120'de bir tekrar ediyor. Atıyorum şu maviyle gösterilen 2 pi bölü 3 olsun. Ondan sonra bu yeşille gösterilenin periyodu pi. Daha sonra kırmızıyla gösterilenin periyodu da 2 pi. Peki kırmızıyla gösterilenin periyodu 2 pi ise bu kim fonksiyonu? F fonksiyonu. Yeşille gösterilenin fonksiyonu pi olduğu için bu g fonksiyonu. Aynı şekilde diğeri de h fonksiyonu. F, G, H şeklinde olması lazım. Evet, cevap buradan A seçeneği geliyor sevgili arkadaşım.